Sizlerle birlikte yeni bir videoya başlıyoruz.
Bu sefer farklı oyun oynuyoruz.
Biz bir
Önce Granny oynamıştık.
onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, biz bir oyun kanalı olduğumuz için bütün oyunları deneyeceğiz. Çeşitli mesela Brawl Stars olacak, PUBG olacak, bir sürü oyun gelecek arkadaşlar. Siz sadece abone olun, like atın. Hadi.
Yorumlara da yazın hangi oyunu oynayacağımızı, siz bir oyun biliyorsanız. Haydi başlıyoruz.
Arkadaşlar bir tane daha bundan çekelim bence, o da cezalı olsun. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazarsınız.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Bayağı güzel gidiyoruz.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Ama bayağı zor tarafları da var.
Aynen, biz yeni açtığımız için daha zor değil.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style.
Bayağı güzel gidiyoruz.
You make me, make me, make me wanna cry.
Oyun da güzelmiş. Ben daha önce denemiştim ama yani bundan değildi.
And now I beg to see you dance just one more time.
Farklıydı.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh,
500'e gelmeyi başardık.
Aa, 500'e gelmişiz.
oh.
Farkında bile değilim.
I never seen anybody do the things you do
Daha kolay bence ama.
Yani.
before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Şimdi zorlaşacak. Ama
Zorlaştı bile sanki.
And when you're done, I make you do it all again.
yok yok, biraz kolay şimdi.
I said, oh my God, I see you walking by.
Bu şarkıyı bilen var mı? Bilenler like atsın.
Birazcık zorlaştı.
Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
Biliyorum, o da çok güzel. Böyle falso falan.
Evet arkadaşlar, kazandık oyunu. Şimdi şarkıyı değiştiriyoruz.
Bence ne yapsak?
Hepsi reklam mı lan?
Biz şarkı yapıp geliyoruz. Arkadaşlar ikincisine başladık. Birincisini tamamen bitirdik. Şimdi ikincisine geçtik.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Bunda çok iyi değilim.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Bayağı güzel gidiyoruz ama şimdi yani.
And now I beg to see you dance just one more
280 yaptık. Bayağı hızlı gidiyoruz.
Yani.
time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your You make me, make me, make me
Oyun güzel bu arada.
And now I beg to see you dance
Ama nereye gittim belli değil.
Arkadaşlar yorum. Aynen. Sorun yok yani. Ama güzel. Arkadaşlar oyunların mesela Granny çektik diğer şeyde. Granny mesela daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Oradan anlarız biz de.
Oh my God, I see you.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Take my hands, my dear, and look
Şu kanalı bir büyütelim ya. Daha yeni açtık. Adamlar desin yani çüş nasıl yaptılar. Bir hedef yapak bence ya. Ne diyorsunuz? Minecraft videoları da gelebilir. Siz yazın.
İzleniz yorumlara yazın.
Aynen.
Hangi oyun oynayacağımızı biz hepsini indiririz, oynarız.
Baya güzel gidiyoruz bu arada.
Zorlaştı sanki.
Allah kesin gittik.
You shine. Take your hand, my dear,
Sese bak.
Çok hızlıydı.
You know you stopped me dead while I was passing.
Aa, kastı ya. Şey olunca. Hızlı şarkı gitti ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Bu video kısa olsun birazcık. Şey yapalım. Biz size bir tane daha video çekeriz. Onu da izlemeyi unutmayın. Çekeriz birazdan o videoyu da. Hadi iyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.